Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Zonguldaklı ünlüleri bulacaksınız. Daha fazla video için kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Aydın Babaoğlu oyuncudur. Ertuğrul Sağlam teknik direktördür ve eski milli futbolcudur. Tümer Metin eski futbolcudur. Ersin Düzen sunucu ve spor spikeridir. Alpay Kemal Atalan oyuncudur. Ayşegül Yılmaz oyuncudur. Barış Akarsu şarkıcıdır. Savaş Demiral eski milli futbolcudur ve teknik direktördür. Eray İşcan kalecidir. Ercüment Balakoğlu oyuncudur ve seslendirme sanatçısıdır. Ergün Pembe eski milli futbolcudur ve teknik direktördür. Fikret Bila gazetecidir.
Gürgen Öz, oyuncudur. Devin Özgür Çınar, oyuncudur. Kıvanç Baraönü, senarist ve yönetmendir. Mümtaz Soysal, hukukçu, akademisyen ve siyaset adamıdır. Murat Boz, şarkıcı, şarkı yazarı ve oyuncudur. Hasan Doğru, opera sanatçısıdır ve şarkıcı, söz yazarı ve oyuncudur. Mutlu Ulusoy, sunucu ve oyuncudur. Muzaffer Badalıoğlu, eski milli futbolcudur. Semih Sezerli, oyuncudur. Seda Yıldız, oyuncudur. Tuğba Dural, sunucudur. Ülkü Hilal Çiftçi, oyuncudur. Önay Alpago, siyasetçidir.
Barış Özgenç, seslendirme sanatçısıdır. Belma Şahin, şarkıcıdır. Dinç Aydoğdu, oyuncudur. Er Arslan Sağlam, oyuncudur. Hikmet Bila, gazeteci ve yazardır. Gökçer Genç, oyuncudur. Osman Zeki Oral, ressamdır. Uzun Mehmet, bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında taş kömürünü bulmuştur.